Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi gece üçte kokoreç yemeye gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Gece üçte kokoreç yemeye gidiyoruz. Haydi gidelim. Araba git artık. Ve arkadaşlar, video başlamadan önce aşağı taraftan videoya bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu video sizlerden yirmi dört saat içinde tam tamına üç bin like bekliyorum. Eğer üç bin like gelirse yine mükemmel videolarımız kaldığı yerden kesinlikle gelecektir. Bu arada şu anda kardeşimle birlikte kokoreççiye gidiyoruz ve kardeşimi göstereyim size. Ve burada Serdar var.
Merhaba.
Merhaba Serdar.
Kanalıma abone ol. <laughs> Her videoda yapıyorum.
Arkadaşlar şuradaki i kartında Serdar'ın kanalı var.
Aynen.
Serdar'a bir abone olun. Serdar'ın kanalını üç bin abone yapalım. Mutlaka abone olun bu çocuğa. Sana ne yapsınlar?
Abone olsunlar ve videolarıma like atsınlar.
Sana neden abone olsunlar? Bunu bize açıklar mısın? Yani neden abone olsunlar? Niye?
Videolarım güzel.
Videoların güzel. Ne kadar güzel.
Evet diyorum. Efsane böyle dehşet.
Tamam, o zaman sen kamerayı al, ben başlayayım.
Başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, video başlamadan önce aşağı tarafta çıktığı gibi Instagram hesabımı takip ederseniz gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum. Eğer bir Instagram hesabımı takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videolarımın ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. O zaman yorumlara herkes gece üç yazsın. Gece üç yazan herkese Burak Memiş'ten kalp geliyor. Mutlaka yorumlara gece üç yazın. Ben de sizlere kalp atayım arkadaşlar. Eğer kanalımı sağda solda bir yerlerde, önerilen videolarda, ana sayfada, göz atma özelliklerinde sağda solda bir yerlerde mutlaka gördüyseniz kanalıma abone olun arkadaşlar. Kardeşime de iyi kartından abone olun. O zaman daha fazla söyleyecek bir şey kalmadığına göre videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kokoreççiye gidiyoruz. Serdar, yaklaşık kaç dakika sonra kokoreççide oluruz?
on beş.
on beş. on beş dakika sonra orada oluruz diyorsun. O zaman gidelim. Hadi lan, senin için zaman tutuyorum. Bakalım on beş dakika sonra orada olacak mıyız?
Hadi bak.
Şu anda saat şöyle gördüğünüz gibi, Serdar görünüyor mu?
üç yirmi dört.
Evet, şu anda saat üç yirmi dört. Serdar on beş dakika sonra orada oluruz dedi. Yani üç yirmi dört artı on beş üç otuz dokuz oluyor. Bakalım saat üç otuz dokuzda orada olacak mıyız? Yoksa daha erken mi orada olacağız? Veya daha geç mi orada olacağız? Hepsini göreceksiniz. Hadi bakalım gidelim. Bakalım Serdar'ın iddiası tutacak mı?
Tam on beş dakika oradayız.
Tam on beş dakika orada izliyorsun.
Tabii ki de.
Hadi bakalım. on beş dakika sonra bakalım orada olacak mıyız? İşte bu. Bu arada arkadaşlar gece üçte sokağa çıkmayı, yani dışarı çıkmayı çok sevdiğimi size söylemiş miydim? Söylememiştim daha önce ama gece üçte dışarı çıkmayı çok seviyorum. Gece üçte çünkü etrafta insanlar yok. Sadece biz varız. Çok eğlenceli oluyor. Hem de gece üçte bazen böyle arabalar geçiyor ya. Buna çok sinir oluyorum, biliyor musun? Gece üçte arabalar geçmesin abi ya. Gece üçte sizin ne işiniz var?
Gece üçte bu insanların burada ne işi var? Evet ama bugün gece üçte sokakta insan göremedim. Lakin arabalar her zamanki gibi geziyor. Fıldır fıldır geziyorlar. Ulan arabalar, ulan arabalar.
Arabalar geçti daha iyi. Motorlara baksana nasıl çıkarıyor.
Motorlar da geçiyor, bir de çok ses çıkarıyorlar. Arkadaşlar şu an burayı hatırladınız mı? Serdar şu etrafı göster. Burayı hatırlayanlar var mı?
Oha.
Ben hemen size hatırlatayım. Burası neresi biliyor musunuz? Benim yaklaşık iki hafta önce veya bir hafta önce gece üç videomdan bir tanesini burada çekmiştik. Videonun konu başlığı ise gece üçte sakın küfür etmeyindi. Hatta kardeşim gece üçte küfür etmişti ve başına ne gelmişti Serdar?
Çıldırmışım resmen.
Kardeşim gece üçte küfür etti ve delirdi. Yani gece üçte sessiz olun, sakın küfür etmeyin. Ve bugünkü videomuzda gece üçte kokoreççiye gideceğiz. Kokoreç yiyeceğiz az sonra. Bakalım gece üçte kokoreç yersek başımıza kötü bir şey gelecek mi? Yoksa gelmeyecek mi? Hepsini göreceksiniz. Hadi gidelim.
on beş dakika geçsin diye bilerek oyalanmıyorsun değil mi?
on beş dakika geçsin diye oyalanmıyorum. Zaten biz her zaman böyle oyalanarak gidiyoruz. Sen de herhalde, sen de saati ona göre ayarlamışsındır herhalde.
Tamam o zaman onları da katıyorum hesaba. Tamam mı?
Doğru mu?
Aynen.
Ya on beş dakika dedin, bence on beş dakikayı çok az dedin. Çünkü biz oyalanarak gidiyoruz. Bunu biliyorsun. Yani bunu hesaba katmalıydın.
Daha iyi tutturmalıyım.
Demek ki bu zaman bakımını ayarlayamadın değil mi?
Bence de.
Neyse biz gidelim de görelim kokoreççiyi. Serdar biraz da seni göstereyim mi?
Gerek yok ya.
Niye gerek yok?
Kanalıma abone olsun hayatım.
Oo sen primcisin. Sen doğuştan primcisin oğlum.
Tamam lan, bir daha prim birim yapmıyorum.
Artık kardeşimi görüyorsunuz. Benden sıkıldığınızı fark ettim. Şimdi biraz da Serdar'ı göstereyim diyeceğim de bu çocuk hiç konuşmuyor.
Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Gittiğini biliyoruz zaten.
on beş dakika olmayabilir, bence yirmi dakika çünkü oyalanarak gidiyoruz biz her zaman.
yirmi dakika mı? Yok lan aslında bence saati tam ayarladın. Niye biliyor musun? Şu anda saat üç yirmi yedi. Sen üç otuz dokuz orada oluruz dedin.
Evet.
Oo daha on iki dakika var. üç dakika geçmiş. Bence var ya sen tutturursun ha.
Durun, bir de çok erken de gidebiliriz.
Erken de gidebiliriz aynen. Arkadaşlar kokoreççi yaklaşık üç yüz metre ileride.
Yolun sonu hayra alamet değil.
Bak tam dümdüz gideceğiz. Hiç sapmadan gideceğiz. Kokoreççi tam da karşımızda.
Aynen. Evet gidiyoruz şimdi.
Nasılım? Nasılım baboş? İyi miyim?
Çok faça.
Çok mu façayım lan?
Aynen.
Nasıl façayım ya? Ama ben faça olmak istemiyorum. Gel gel karşıya gidelim. Bekle. Otobüsler geliyor. Arkadaşlar bu saatte sadece otobüsler geçiyor.
Gece hayatında çalışanlar yani oteller.
Bu saatte arabalar çok nadiren geçiyor. Ya bu otobüslerin geçme nedeni ise niye lan? Niye geçiyorlar harbiden de?
Otellerdeki otellerdeki insanlar evlerini şey yapıyorlar.
Bence bu gece üçte yani geceleri otobüsler niye geçiyor biliyor musun? Hani şehir yolculukları falan yapıyorlar ya.
Evet.
Bence o yüzden geçiyorlar. Bunlar şehir otobüsçüleri. Bak bir daha gidiyor.
Bu şehir otobüsü mü sence?
Abi otobüs otobüstür yani. Yani bu saatte bak size yemin ediyorum doğru söylüyorum. beş tane araç gördüysek dört tanesi otobüs oluyor. Acaba otobüsler niye bu saatlerde sık sık karşımıza çıkıyor?
Anlatıyorum anlamıyorsun.
Niye acaba? Kafamda deli sorular. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Saçımı bağlasam mı ya? Hep gözümün önüne düşüyor. Ha?
Güzel bence ya, bağlama.
Bak saçım güzel aslında. Bağlayınca da güzel diyorlar.
Ben bağlayınca sevmiyorum senin saçını.
Bak bekle şimdi izle.
Şey, şey gibi oldun ha, Gareth Bale.
Nasıl bağlıyorum? Bale gibi mi oldum? Futbolcu Bale var ya arkadaşlar.
Hani fotoğrafını koy şuraya.
Hani Real Madrid'de şuraya resmini koyuyorum.
Resmi.
Real Madrid'in yıldızı Gareth Bale.
Real Madrid'in yıldızı mı?
Evet. Nasıl şu an? Arkası palmiye ağacı gibi mi oldu lan?
Yani.
Yok tam tam kalktım ya arkası. En sevmediğim şey bazen böyle arkası palmiye ağacı gibi kalkıyor. Şu an saçım nasıl, güzel mi? Doğru söyle.
Ya bence kötü ya. Ben sevmiyorum saçını bağla.
Oğlum saçımı niye bağlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bazıları şey diyor. Saçını bağlama sana yakışmıyor. Eski saçın daha güzel falan diyorlar. Saçımı bağlama sebebim ne biliyor musunuz? Hani şimdi yaz ayı olduğu için, hani Antalya'da sıcak olduğu için. Hani ben de saçımı bağlıyorum. Niye bağlıyorum? Çünkü Antalya o kadar nemli ki saçlarım gözümün önüne düştüğünde ya çok fena terliyorum, gıdıklanıyorum, kaşınıyorum. Yani bu beni rahatsız ediyor. O yüzden bağlayınca cidden çok rahatlıyorum. Şimdi bazıları şey diyecek. E saçını kes kurtul. Ama ben saçlarımı çok seviyorum ya. Kestirmiyorum arkadaşlar. Neyse.
Bandana tak.
Serdar. Kokoreççiye az kaldı. iki yüz metre falan kaldı.
Aynen.
Ve saat şu anda üç otuz iki. Sen üç otuz dokuz orada oluruz dedin. yedi dakika kalmış.
Gideriz her türlü.
Bakalım yedi dakikaya orada olacak mıyız?
Rahat gideriz.
Oluruz da belki oyalanarak gideceğiz. Evet arkadaşlar şu anda kokoreççiye geldik. Kardeşim siparişleri vermeye gitti. Ve ben de burada onu bekliyorum. Kardeşim siparişleri alsın. Direkt parka gideceğiz. Parkta yiyeceğiz ya. Burası aşırı kalabalık. O yüzden burada yemek istemiyoruz. Parkta rahat bir şekilde yiyeceğiz. O zaman parkta görüşelim mi? Yoksa Serdar geldiğinde mi görüşelim? Bence Serdar geldiğinde bir görüşelim. Sonra parka gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda kokoreççiden kokoreçimizi aldık ve kokoreçler böyle. Kokoreçimizi rahat bir şekilde yemek istedik. O yüzden biz de kokoreççi değil de parkta yemeyi tercih ediyoruz. Haydi bakalım gidelim. Bu kokoreç yersek başımıza kötü bir şey gelecek mi? Hepsini videoda göreceğiz. O zaman hemen gidelim. Hadi gel. Evet arkadaşlar şimdi kokoreç yeme zamanı geldi. Bakalım gece üçte kokoreç yersek başımıza kötü bir şey gelecek mi? Herkes bunu soruyordu. Gece üçte kokoreç ye diyordu. Bakın ben de gece üçte kokoreç yemeye geldim. Şimdi yiyelim. Şimdi şu ayranı nasıl açacağım? Şöyle açacağım. Ağzımla açacağım.
Bir dakika, böyle açamayacağım ağzımla. Ben en iyisi elimle açacağım. Açıl ayran açıl. Ne ayransın lan sen? Tamam. Şimdi kokoreçimizi yiyelim.
Nasıl Vedat Bey? Yakın çekim alalım.
Mükemmel. Oğlum çok güzel lan.
Sen
Serdar harika. Serdar harika.
canım çekti. Canım çekti.
Ulan bir daha ısıracağım. Tadını tam alamadım.
Ne oldu lan? Abi ne oldu?
Ne?
Abi? Abi iyi misin? Abi ne oldu abi? İyi misin abi?
Lan bu neydi?
Ne oldu?
Boğazımda kaldı kokoreç. Serdar yürü eve gidiyoruz Serdar, yürü eve gidiyoruz.
Abi ne oluyor sana? Ne oluyor abi? Gidelim çabuk gidelim.
Boğazımda bir şey kaldı, ayran da içemiyorum. Boğazımda kaldı, su içmem lazım, su.
Yürü gidelim yürü.
Oğlum e, kapat şunu ya.
Abi iyi misin ya?
Kapatsana şunu ya.
Yürü gidelim ya, yeter ya.
Ya kapat çocuk şunu. Ya. Midem bulanıyor, midem midem. Kapat lan şunu, kapat. Ya kapatsana şunu gerizekalı.
Tamam kapatıyorum abi, sakin ol sakin.
Ya of ya. Ben bir daha geçmişte kokoreç falan yemeyeceğim. Boğazımda kaldı. Ya kapatsana şunu. Ya ben bir daha video falan çekmiyorum ben.
Çekmiyor.
Ben bir daha video falan çekmiyorum. Kapat kapat.